Herkese selam. Bugün neredeyiz? Neredeyiz? Bakın. Yakıştık mı? Bugün Ayhan'ın buradayız. Han Proje. Yani Ayhan ne iş yapıyor derseniz, bütün boru moru demir ne varsa her şeyi yapar. Roll cage yapıyor. Çok güzel roll cage yapıyor. Sizin için LPG yine videosu çekiyoruz. İşi gücü bırakıyoruz. LPG videoları devam etsin dediniz. Ayhan'ın da kendisi bir tane Kia mıydı bu neydi bilmiyorum. Bir arabası var. Ona bağlanacağız. Lovato mu ne marka? Ben de iki Lovato yapacağım. O da bence İtalyancadır. Bir bağlanalım. Göreceğiz. Ona göre devam ediyoruz şimdi. Hop, Ayhan da burada.
Merhaba.
Bu adam var ya, demire şekil veriyor.
Abart.
Boruyu var ya insana benzetiyor. Bir tane roll cage'li araba olsa burada gösterirdim senin yaptığına. Demirden var ya insan yapıyor ama buraya bırakamıyor. Burası sonuçta sanayi ortamı olduğu için değil mi? <laughs> Hani bir şeyler olabilir ona.
Problem çıkar.
Tabii. İşte aracımız da burada. Bu neydi? Kia. Kia bir şeydi. Ceed miydi? Rio. Kia Rio'ymuş. Kia Rio. Bilgisayarımızı aldık. Böyle. Kablomuzu bağladık. Gördüğünüz gibi. Universal bunlar zaten kablo. Lovato marka var. Böyle ne motoru bilmiyorum işte. Hani tam Kia'da ama kaça kaç motor. Atmosferik, benzinli, LPG'li bir motor. Biraz sesten dolayı şey yapabiliriz. Çünkü kulaklı şey mikrofon falan getirmedim. Çünkü cepler mepler dolu. Şu an AFR sensörümüzü bağlayacağız. Şimdi arkaya bağlayacağız. Ön tarafta sökmek için uğraşamadık orayı yani. Onun için bir aparatı yok. Bunu takalım. Sonra yola çıkıyoruz. Sonra bilgisayara bağlanınca oradan anlatacağım bakalım haritaya nasıl bağlanacağız edeceğiz. Bağlanabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Beyne bağlandık. Şu an dili Türkçe'ye çevirdim. İtalyancaydı her zaman gibi ama bir önceki videodan İtalyancayı çözdüğümüz için. Şimdi buradan hop gördüğünüz gibi buralar böyle zenginken şeye gittikçe araba devir aldıkça fakirleşiyor. Bakın. Bakın çok zenginken hani şeyler zengin derken şöyle o rölantide normal değil ama devir aldıkça araba hep fakirleşiyor. Şu an öyle gözüküyor. Şimdi yolda gidince göreceğiz. Bak şu an zaten 29-30 AFR'ler. 30 diyorum. 20 küsur AFR'ler. Hep beraber göreceğiz. Rölantide bu devirlerde güzel. Şimdi bakalım üstlerde nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Ben birazcık bir kontrol edeyim, bir bakayım ne var ne yok. Sonrasında yine buradayız. Şimdi Rolling Night'tayız. Gazlıyoruz. Dokun kankacığım bir.
Şimdi bakacak olursak devir bandıyla uğraştım. Eskiden 6000'i geçmiyordu. Bir de yakıt şu milisaniyesi neydi enjektör şeyini. Ondan sonra biraz ortada topladım. Genel olarak düzgündü yani şimdiye kadar yaptığım arabalara göre en düzgün buydu. Sadece işte devir bantlarını açıp araları topladım. Ondan sonra geri kalan ayağında zaten. Sivrisinek gibi gidiyor ha araba. Sessiz sakin, güzel güzel devir dönüyor. Beklemiyordum ha. Bu kaç motor? 1.4 bir de. Hiç öyle bayılma mayılma carçut bir şey yok. Hararet mararet de yok zaten.
Hararetin hiç yükseldiğini görmedim ben yani.
Düşün yani.
Mercedes'imiz olsun.
<laughs> Bakayım arabanın şekli nasıl duruyormuş tampondan. <laughs> Ayhan sanki var ya 1000 beygir araba kullanıyorsun ha. Öyle bir vitesle tutuyorsun ediyorsun.
Kanka 1000 beygir arabayı ben kullanamam zaten. Oğlum elimizdekini de işte eğleniyoruz.
En iyi araba sahip olduğun arabadır.
Elimizdeki araba.
Türkçe'ye çevirdikten sonra ne güzelmiş ha. Burada İtalyanca bir şeyler ayarlıyorduk, uğraşıyorduk.
Aynen. Mesela eskiden çok şey yanıyordu bunda. Motor ışığı.
Aha.
Bu ben ateşlerin bugün değiştirdikten sonra kesildi.
Aha.
Uzun zamandır da yanmıyor.
Tamam.
Geçenlerde böyle bir saçma sapan kesici süratlendim yani. Kesiciye girdi. O ara bir ışık yandı.
Aha.
Tekrar söndü gazdayken.
Şimdi ben onu bilgisayardan buradan kapatıyorum. <laughs> Arka kapıları da açıyoruz burada.
Ha, anladım.
Kankacığım ben ara ara bir zengin fakirlik vardı. Ara ara. Hani o da nadir. Şimdi bakalım patlatma matlatma yapacak mı?
Ya sürekli yapmıyordum zaten falan ama mesela ikinci vites devrin yok, gaza basıyorsun pat yapıyordu falan böyle.
Ha. Aha.
Bir ara çok gazdayken istop etmeye başladı.
Aha. Şimdi bakalım.
Bilmiyorum ama şu anda böyle gidişinde de bir ufaktan şey de var yani. Böyle ıkınmıyor yani. Ikınıyordu yani.
Şimdi şehir içinde de biraz tur atalım bayağı bir. Ondan sonra şu araları bir daha bakalım, kontrol edelim, toplayalım vesaire vesaire. Şimdi ayarladık, bitirdik. Söküyoruz. Ne var ne yok. Her şeyi gördük. Eskiden patlatma vardı. Şu an yaşamıyoruz patlatma sorununu. Ayağı nasıl oldu sence kankacığım?
Eskisine nazaran çok iyi. Eskiden hemen böyle yüklenince patlatıyordu. Şu anda öyle bir durum yok. Yani eskisinden çok daha iyi.
Gazlaması nasıl peki yani?
Gazlaması da çok farklı. Ben bu kadar işe yarayacağını düşünüyor muydum? Bilmiyorum. Gerçi Serhat var işin içinde.
<laughs>
Yani ölüyü diriltir arkadaş.
Ya araba olarak diyoruz bunu.
<laughs> Yanlış anlamayın yani.
Canlı olarak değil. <laughs>
Güzel güzel, eline koluna sağlık.
Ne demek kankam?
Ben beğendim.
Güle güle kullan kankacığım.
Çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ne demek? Biraz kısa video oldu ama yapacak bir şey yok. Araba küçük. Video kısa, mecbur öyle oldu.
Araba standart.
Burada da her yerde ses çıkıyor anasını satayım.
Sanayi oğlum burası.
Aynen. Bu tarz videolara oldukça devam edeceğiz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Güncel durumlardan için ssworks Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Daha çok roll cage videosu gelmesi istiyorsanız <laughs> daha çekmedik ki. Roll cage arabası olunca yapacağım bir tane. O zaman çekeriz kankacığım onu da.
Her zaman.
Hadi görüşmek üzere.